Arkadaşlar, o izlememiş olabilirsiniz araba videosunu ama şimdi ondan önceki videoyu açıyorum arkadaşlar. Şimdi videomuzu başlayalım. Şimdi size bunu göstereceğim. Arkadaşlar, bu telefon parçası. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Telefondan eklenen Telefondan eklenen güç bundan geliyor yani. Bu bütün gücünü telefona veriyor ve telefonda açılıyor. Yani arkadaşlar bunun şarjı bittiğinde bunun gücü bitiyor. Bunu şarja taktığınızda o şarj kolunun içerisindeki aslında şarj değil. Bir güç arkadaşlar. O güç bu bataryanın içine geliyor ve çalışıyor. Yani bataryanın ne kadar güç olduğunu da şurada gösteriyorlar. Eğer burada yazı çok azsa bataryanın gücü de o kadar azdır. Burada arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar telefonu tamir ediyoruz. Bu kadar şey yeter. Annem bana kızar yoksa. Burada arkadaşlar bak içinde göstereyim. Böyle şimdi en heyecanlı yeri arkadaşlar bunu böyle tutuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bakın. Şimdi biraz bunu kullanmamız lazım. Arkadaşlar çalışıyor mu? Çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü bataryanın içine ettik arkadaşlar gerçekten. İçine ettik bataryanın. Evet. Gerçekten içine ettik, o yüzden çalışmıyor. Birazdan çalışıyor arkadaşlar. Birazdan çalışır. Bu arada bunu çıkartırsak kötü olur arkadaşlar. O kadar da değil. Tamam ben. Orada arkadaşlar bunu, bunlardan çıkartıyor biliyor musunuz? Şurada size şöyle bir görüyor musunuz işte bakın. Tırnağımı oraya koyup şöyle çiştiriyorum böylece. Açılıyor. Bakın. Bir daha açayım. Bataryayı da şuradan. Bir dakika.
İçi böyle. Batarya da böyle. Evet arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Dur şimdi. Geri takıyoruz arkadaşlar yerine. Bunu çıkaralım. Şunu da şöyle takıyoruz. Gerçekten eğlenceli bir videoydu. Arkadaşlar umarım iki bin like gelir. iki bin like. Sizden iki bin like istiyorum arkadaşlar. iki bin like gelene hediye gönderiyoruz. Stres çarkı falan filan bir şeyler arıyoruz. İşte, e,